Evet arkadaşlar, az önce bahsettiğim gibi çiçek ekimi devam ediyor. İşte az önce ektiğim çiçeğimiz artık kendi yeni kabında mutlu mutlu duruyor. Şimdi sıra bir zamanlar onun yanında bebek olan, şimdi büyüyüp koca ağaç olan <laughs> artık kendi evine çıkan, çıkması gereken bir birey olan diğer çiçeğimize sıra geldi. Evet. Gördüğünüz gibi bunun kökü az. O yüzden bunun toprağını bol yapmak lazım. Toprak yetmediğinde yeni aldığım topraktan keserek ekliyorum. İşte gördüğünüz gibi böyle bunu da ekliyorum. Bazen sert oluyor. Yani günlerce, aylarca üst üste üst üste bekleyince, o yüzden onları böyle elimizle hafif dokunduk mu hemen dağılıyor. Çünkü bunlar yumuşak bitki toprağı. Yani sertliğine aldanmayın. Sertliği eski olduğu anlamına da gelmez. Yani bahçıvanlık da <laughs> biliyoruz diyelim. Tabii bu arada salonun ortasında yapsak da bu işi, salon kirlense de sıkıntı yok. Şimdi artık teknoloji var. Elektrikli süpürgeyle, normal süpürgeyle o toprakları güzelce çekiyorum. Tabii elektrikli süpürgesinin temiz olmasına dikkat ediyorum. Çünkü o çektiğim toprağı e, saksıya dökeceğim. Saksıda kullanacağım diye elektrik süpürgesiyle toprağı çekerken elektrik süpürgesinin içi temiz olmalı. Yani tüy, kıl olmamalı.